Tohumlarından üretip hem e, İstanbul'da üretiliyor hem biz yapıyoruz, bir de Merzifon'da yerinde doğaya aktarılacak. Şurada ve gitmiş, yani bahçelere çok fazla gitmiş, doğadan kaçak yolla çok sökülmüş ve bizim doğamızda bu tür yok olmuş. İşte e, yıllar sonra hatta bunun yitik lale e, ana vatanına geri dönüyor diye bir şey bu bizim. Bir projemiz.
Erzincan Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü olarak Tarım Orman Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak çalışıyoruz. Ee, çok çeşitli çalışma başlıklarımız var. Bunlardan bir tanesi de sebzecilik ve süs bitkileri. Ee, burada da süs bitkileri, özellikle ters lalelerin çalışması yapıldığı, Türkiye'de de tek olan e, ters lale koleksiyon bahçesindeyiz. Ee, burada tabii bölüm başkanımız Meral Hanım yine detaylı bilgiler verecek. Bizim burada iki bin altı yılından beri başlatıp yürüttüğümüz e, ters lale çalışmaları var.
E, Uvaülpisler. Mesela miniktir ama bir türümüz. Severzovi mesela, bu da farklı. Ama e, endemik olan bir türümüz ve çeşit yaptık. Aslay çeşidi. Şimdi tavalarda ben size hibritler. Doğu güneşi endemik.